Soğutma büyüsü belirtileri nelerdir? Büyü nasıl bozulur? Soğutma büyüsü çok tehlikeli bir büyüdür. Süregelen bir ilişkiyi sonlandırmak için yapılan çok güçlü ve tehlikeli bir büyüdür. Mutlu bir çiftin bir anda birbirlerinden soğumasına ve kopmasına neden olan bir büyü türüdür. Yürekten gelen saf ve karşılıksız bir aşkı söndürmeye çalışmak için güçlü cinlerden yardım alınır. Bu büyüyü yaptıracak olanın birçok şeyi göze alması gerekir. Yapacak medyumun ise havas ilmine usta niteliğinde hakim olması gerekir. İlişkinizin sizin veya karşınızdaki insanın böyle bir büyüye sahip olduğunu düşünüyorsanız kanalımızdaki Büyü Belirtileri adlı videoyu izleyebilirsiniz ya da Medyum Okan hocamıza ulaşarak okuma yaptırabilirsiniz. Soğutma büyüsü bir ilişkiyi yıkmak için yapılır. Bu büyü evli çiftlerin kabusudur. Eşler arasındaki karı ve koca ilişkisini mahveder. Soğutma büyüsü etkisindeki biri eşine elini bile sürmek istemeyecektir. Büyü genellikle bozdurulmadığı takdirde ilişkiyi boşanmaya kadar götürür. Soğutma büyüsü sadece çiftlerin ilişkisini yıkmak için yapılmaz. Birçok farklı çeşidi de vardır. Örneğin kişiyi ailesinden ve akrabalarından, çevresinden soğutmak için de bu büyüyü kullananlar vardır. Hatta iş ve iş ortamından soğutmak için dahi bu büyü bazı kişiler tarafından kullanılır. Yukarıda verdiğimiz örnekler dışında tabii ki en tehlikelisi eşleri birbirinden ayırmak için yapılan soğutma büyüsüdür. Mutlu bir yuvayı korumak kadar ayakta tutmak da önemli. Zor ve meşakkatli bir görev. Ne yazık ki toplumumuzda kıskançlık hastalığı yüzünden mutlu çiftlere karşı her zaman negatif bir etki vardır. Bu etkiyle yapılacak kötü bir büyüden sadece iyi bir medyum hocanın desteğiyle kurtulabilirsiniz. Allah yardımcınız olsun. Büyü yapıldığına dair bir şüpheniz varsa açıklama kısmındaki telefon numarasını arayarak ya da web sitemizi ziyaret ederek hocamıza ulaşabilirsiniz.